Hollandalı malum siyasetçiyle yaşanan polemik, Almanya ile, Almanya yönetimiyle o işte camiye yapılan baskınla ilgili olarak yaşanan polemik, Fransa Cumhurbaşkanı ile Türkiye Cumhurbaşkanı arasındaki söz düellosu, bunların hepsi siyasi tartışmalar kapsamında farklı farklı açılardan değerlendirilebilir, bakılabilir, eleştirilebilir ya da haklı görülebilir. İki tarafın söylediği sözler ölçülü ya da ölçüsüz bulunabilir. Bunlar ayrı bir mesele. Yani siyasette her türlü laf edilebilir. Tabii ki onura, haysiyete dokunmadığı takdirde. Ama ben bu karikatür meselesi üzerinde biraz durmak istiyorum. Yani o malum Charlie Hebdo dergisi var. Hani geçtiğimiz yıllarda da İslami görüşte olduğunu savunan ya da işte cihadist olduğunu savunan teröristlerin baskınına uğrayan ve çok ağır kayıplar veren Charlie Hebdo dergisinin çizdiği karikatürle ilgili olarak. Haliyle medyada bu karikatürü biz buralarda gösteremiyoruz. Yani sosyal medyada el değiştirdi, dün akşamdan itibaren çok sayıda kişi paylaştı ama tabii ki bu yayınlarda kullanılacak edepte ya da edep seviyesinde bir karikatür değil. Şimdi diyebilirsiniz ki ya edep, ahlak bunlar görece kavramlar. Yani herkese göre, herkesin bakış açısına göre değişebilir. Bir de şunu diyebilirsiniz, karikatür ve mizahı savunanlar şunu diyebilir. Ya karikatür doğası itibariyle ya da mizah doğası itibariyle kışkırtıcı bir ögedir. Kışkırtıcı bir alettir, unsurdur. Yani karikatürde biraz mizah üzerinden kışkırtmak vardır. Yani normal insanların söyleyemediği bir şeyi daha cesurca söyleyebilmek vardır. Ama onun da bir çizgisi olmalı. Yani karikatürde liderler hakkında, siyasetçiler hakkında normal bir insanın cesaret edemeyeceği eleştirileri yapabilirsiniz. Onları çok komik şekillerde ya da aşağılayıcı şekillerde çizebilirsiniz, edebilirsiniz. Ama bir dakika, orada da belli bir sınır olmalı. Ülkelerin liderlerine, ülkelerin özellikle kurucu liderlerine, ülkelerin milli ve dini değerlerine, özellikle de dini ögelere, peygamberlere, kitaplara, kutsal kitaplara gelince orada bir durmasını bilmek lazım. Yani milyonlarca, milyarlarca insanın kutsal bulduğu bir peygambere ya da bir dini kitaba ya da kurucu liderlerine, milli değerlerine hakaret etmek, bayrağıydı, kurucu lideriydi. Bunlara hakaret etmek, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Bir dinin peygamberine, ki dün akşamki karikatürde Hz. Muhammed'le ilgili olarak son derece yakışıksız ifadeler yer alıyordu. Bir dinin peygamberine ya da kitabına o derece hakarette bulunmak, karikatürün o doğal, o olağan kışkırtıcılığıyla izah edilebilecek bir şey değil. Yani Charlie Hebdo'yu yönetenler ya da onun editoryal politikasını belirleyenler bunu Fransa sınırları içinde belki yapabileceklerine inanıyorlar ama milyarlarca Müslümanı ya da başka bir Vesileyle milyarlarca Hristiyanı ya da Yahudi'yi böylesine aşağılamak ya da rencide etmek hakkına da sahip olmamalılar. Orada da bir dur demesini bilmek lazım. Gerçekten de Türkiye Cumhurbaşkanı ile Fransa Cumhurbaşkanı arasında bir polemik yaşanabilir. O onu onu söyler, bu bunu söyler. Destekleyebilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ve Türkiye'deki herhangi bir birey, yani Müslümanlar o karikatürden dolayı Fransa Cumhurbaşkanı'nın da Charlie Hebdo'ya en azından bir iki cümle kınayıcı bir şey söylemesinde bekleme hakkına sahiptir. Dediğim gibi siyasi tartışmalar bir yana, siyasi demeçler bir yana ama kutsallar üzerinden karikatürün kışkırtıcılığını kullanarak böylesine edepsizliklere başvurmak da işin ayrı bir yanı, onu da not almak gerekiyor.